Canım yavrum, seni ne kadar özlediğimi bilemezsin.
Özleyen insan arar.
Haklısın ama o son kavgamızdan sonra cesaret edemedim. Ne yapıyorsun burada?
Gördüğün gibi araba bekliyorum.
<laughs> İşte araba geldi. Hadi sen de arabaya gel bakalım. <laughs>
Keh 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 keh. Hemen bir laflar bulursun. Kartsan para ne olacak? Karını boşayamadın mı hala?
O beni boşuyor. Bugün avukatla buluşmaya gitti. <laughs>
Buyurun. Avukat bey geldiler efendim.
Merhaba Zeynep.
Ah, merhaba Haluk, hoş geldin. Nasılsın o günden beri?
Hep aynı. Geçinemeyen çiftleri boşayıp duruyorum.
İyi yapıyorsun. Üstelik bu işi iyi biliyorsun. <laughs> Beni nasıl tek celsede boşattın? Bravo valla.
Ee, herkesin işi ayrı. Neyse, kim bu boşanmak isteyen hatun?
Eski bir arkadaşım. Neredeyse gelir. Fabrikatör İhsan Bey'in karısı.
Rıfat da karısından ayrılıyor.
Ah, ciddi misin?
Hı hı.
Ah.
Bu sabah beni aradı. Fakat arkadaş adam haklı.
Selma Hanım geldiler efendim.
Merhaba Zeynep.
Merhaba canım, hoş geldin. Selma Hanım, avukat Haluk Bey.
Merhaba.
Merhaba Selma Hanım.
Birer içki alırdık değil mi? Ben size birer içki hazırlayayım.
Hadi bakalım, karının şerefine.
Yine saçmalamaya başladın. Ne ilgisi var şimdi?
İçimden geldi hayatım. Hani boşanıp seni özgür bırakıyor ya, onun için.
Her neyse. Bırak şimdi Selma'yı.
Bırak deyince aklıma geldi. Karın seni bırakınca ne yapacaksın? Hemen birini bulup evlenir misin yoksa?
Ben ondan kolay kolay boşanmayacağım. Avukata gitmesi hiçbir şeyi değiştirmez.
Demek bu kadar güzel bir kadını bunca yıl çok üzdü. Yazık, yazık, kıyamam.
Ay sağ olun.
Benim bir iki telefon etmem gerek. Siz görüşmenize devam edin.
Anlaşamadıktan sonra beraberliği sürdürmek anlamsız. Ben de üç yıl önce boşandım. Ama bir gün karşıma çok hoşlandığım biri çıkınca evlenmeyi yeniden düşünebilirim. Haksız mıyım Selma Hanım?
Tabii çok haklısınız.
Öyle biri ne zaman çıkar dersiniz? <laughs> Yoksa bugün çıktı mı?
Ay Haluk Bey, Haluk Bey.
İhsan Bey, İhsan Bey! Alo, alo Bahadır Bey, ben Nilgün. Bildiğiniz bir doktor var mı? Bana lütfen bir doktor gönderin. Kalpçi, kalpçi, kalp doktoru.
Kalp doktoru mu? Kimin kalbi tuttu?
Eniştemin mi? Aa!
Uy, enişten mi hastalandı?
Tamam Nilgün Hanım, şimdi ilgileniyorum.
Eniştene ne oldu?
Enişteme ne olduğunu öğrendim de eniştemin kim olduğunu öğrenemedim.
Uy ne mahalle be! Herkes bir çeşit hasta.